AK Parti Muğla Milletvekili aday adayı Efendi Can, C H P'li Milas Belediyesi'ni ilginç bir şekilde protesto etti.
Rantiyecilerinden sorulmalıdır. Sahte imar planları, beş yıldızlı otel projeleri, inşaat ruhsatları verilen hesabı Milas Belediyesi işbirlikçilerinden sorulacaktır.
Belediye binası önüne gelen AK Parti Muğla Milletvekili aday adayı Efendi Can, beraberinde getirdiği siyah çelengi de Milas Belediyesi'nin önüne bıraktı.
Artık rüşvet verene peşkeş çekmenin, vermeyene ise türlü entrikalar ile bezdirmenin önü kesilmelidir.
Burada bir açıklama yapan Efendi Can, belediyede olduğunu iddia ettiği yolsuzluk ve usulsüzlüklerin önüne geçeceğini iddia etti.
Sahteciliklerle oluşturan sahil kenarlarındaki resmi kıyı kenar çizgisi. İlçemiz başta olmak üzere Muğla sahillerine C H P'li Milas Belediyesi ve yandaşları kanalıyla yapılan yüz milyonları aşan imar vurgunları nedeniyle mağduriyetin ve mağdurların sesi olmak için buradayız. Artık Muğla'da gerek vatandaşa ve gerekse yatırımcılara yaptığınız zulümlerin sonu gelmelidir. Hukuk dışı uygulamalarınız, kanun, yönetmelik ve mevzuata aykırı usulsüzlükleriniz apaçık ortaya çıkmıştır. Meclis ve Fen İşleri ve İmar İşleri Müdürü'nün bilgisine ve imzalarıyla ölmüş insanlar üzerine tapu işlemleri yapmanın hesabı sorulmalıdır. Sahte belgelerle turizm tesisleri alanları oluşturup birçok vatandaş ve yatırımcıyı mağdur etmenin hesabı Milas Belediyesi ve işbirlikçi rantiyecilerinden sorulmalıdır. Artık rüşvet verene peşkeş çekmenin, vermeyene ise türlü entrikalar ile bezdirmenin önü kesilmelidir. Sahteciliklerle oluşturan sahil kenarlarındaki resmi kıyı kenar çizgisi düzenlemeleri hangi menfaat çevreleri için yapılıyorsa hesabı sorulacaktır. Milas Belediyesi yıllardır adli makamları, kamu kurumlarını yanıltarak işbirlikçileri ile birlikte bütün bu suçları örtbas etmişlerdir.
Muğla ve Milas'ta AK Parti'nin iktidar olabilmesi için vatandaşlardan destek isteyen Can, bu kirli eller Milas'tan ve Muğla'dan artık el çekmelidir.
Görevli üzerine perde çekmişlerdir. Birçok kişi ve hatta birçok kamu görevlisini suçlamışlardır. Birçok vatandaşı etmişlerdir.
El çekmiyorlarsa da elleri bağlanmalıdır.
Başlattığımız hukuk mücadelesinde bu suçlarla bağlantılı Milas Belediye Başkanı ve diğer kamu görevlileri görevi kullanmaktan cezalar almış.
Bu ellere kelepçe vurulmalıdır. Daima mazlumun yanında ve zalime karşı durmayı kendisine ilke edinmiş bir vatandaş olarak size sesleniyorum dedi.
Cezalanmalıdır. Bu ellere kelepçe vurulmalıdır. Tüm mazlum vatandaşlarımızın geleceğine dair umutlarını ve beklentilerini çalanlara, rüşvet yuvası olmuş kurumlara, mahkeme huzurunda ben kanunu bilmek zorunda değilim diyen belediye başkanlarına, kanunu bilip de çiğneyen belediye başkanlarına, başkanlarına, kanunsuzluğu görüp de görmemezlikten gelen kamu görevlilerine, bunu duyup da tespit edip de somut delillere rağmen zapta geçirmeyen hakimlere, maddi gerçeği bile bile yargılamayı sürüncelere bırakan mahkemelere, kanuna aykırı takipsizlik kararları verenlere, iddianamelere eksik ve gerçek dışı düzenleyen savcılara, meramını anlatamayan vatandaş namına size sesleniyorum.